Bugün erkek olmak zor. Neden zor? Herkes bizi bir tarafa çekiyor. Kadın kanallarını dinlersek, ana akım medyaya, psikologları, civarı, kamu kaynaklarını dinlersek bize iyi çocuk olmayı öğretiyorlar. İyi. Ne oluyor? Yalnız kalıyorsunuz. İyi çocukları kimse sevmiyor. Kırmızı hap içerik üreticilerine veya benzer psikoloji, kişisel gelişim kitaplarını okuduğunuzda, tükettiğinizde, o tarz, o tavsiyelere yönelik davrandığınızda, maskülen olmaya çalıştığınızda öküz diyorlar. Öküz. Ne yapacağız arkadaş? Yani öküz mü olacağız, iyi mi olacağız? İkisinde de sonuç aynı. İkisinde de kadınlarla aramız iyi değil. İşte bugünkü konumuz Kızıl Sırlar'da maskülen öküz ve efendi çocuk dinamiklerini konuşacağız. Ben Zeynel Cem Demirhan. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayalım lütfen. Bir kavramı incelemek için önce kavramın etimolojisine bakmak lazım. Gelin efendi ve iyinin etimolojisine bakalım, nereden gelmişler. Efendi eski Bizans'ta saygıdeğer üstad, asil, okur yazar demektir. İyi ise eski Türkçe'de edgü, eyü kökünden gelmektedir. Yani isim olarak fayda, sıfat olarak faydalı anlamına gelmektedir. Yani gördüğünüz üzere iki kavramı incelerken bileceğiniz en önemli şey efendilik saygıdeğer olmakla ilgili bir kavramdır. İyilik, iyi olmak, faydalı olmakla alakalı bir kavramdır. Peki bu kavramı neden feminen emperyal bize iyi olmamızı, kırmızı hap söylemlerindeki gibi simp olmamızı bizden talep etmekte, bize ta çocukluğumuzdan beri, bebekliğimizden beri öğretmekte, erkeklere pompalamakta? Gelin onu inceleyelim. Şimdi ana akım medya, siyaset, ticaret, büyük sermaye hepsi 70'li yıllardan beri bir güçlü kadın miti etrafında dönmekteler. Şimdi kadınları güçlendirmeleri yetmedi. Çünkü kadının tek başına güçlü olması erkeğin güçsüz olması anlamına gelmedi ve rollerin adil paylaşılıyor olması hoşuna gitmedi. Erkeği faydalı ve işe yarar hale getirmek için, yani kadının hizmetinde tutmak için tasarladılar. Hanginiz çocukluğunuzdan beri çizgi filmlerde süper kahraman, muhteşem kadınlar, kızlar, geri zekalı, beceriksiz, mal, iki eliyle bir yakasını ilikleyemeyen çocuk kahramanlarıyla büyümediniz? Peki başta Amerika kaynaklı olmak üzere bütün sitcomlarda adamlar nasıl tasarlandı hiç dikkat ettiniz mi? Adamların tamamı geri zekalı, şapşal, beta, kadının etrafında dönen zavallı ve kadınlar istediği zaman istediğini seçen, istediği Yapan, süper başarılı, süper kahraman, süper komik ama o komiklikler nedense kadınlar normal komik, erkekler daha çok böyle şapşal komik, aptal komik durumuna düşürüldü. Kadına otoriteyi verdiğiniz zaman, erkeğe de sorumluluğu verdiğiniz zaman kadın tüketimde söz sahibi oluyor. Erkek sorumluluk sahibi olarak söz sahibi olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla tüketim alışkanlıkları, tüketim tercihleri daha duygusal çerçeveye oturmaya başlıyor. Mantıklı çerçeveden çıkıyor. Bakın bakalım, erkeğe egemen olan mantık, rasyonel düşünce tarzı yok olduğu zaman ne oluyor? Tüketim artıyor, artıyor, artıyor. Ve bu durumda sermayenin para kazanmak için, tüketmek için, tüketimi artırmak için neye ihtiyacı var? Etrafta kırmızı hapçıların simp dediği böyle sempatik, kadına köle olmuş, kadının etrafında dönen, kadına yalaka, kendine ait bir düşünce tarzı, bir karakteri olmayan zavallı bir erkek milletine ihtiyacı var. Bugün geldiğimiz dünyada kadınlar yaklaşık 2 trilyon dolara yakın bir üretimde bulunuyorlar. Neredeyse 4 trilyon civarında bir tüketimde bulunuyorlar. Allah'ın işine bakın ya. Nasıl oldu bu iş? Kadınlar ürettiğinin iki katını nasıl tüketiyorlar? Sermaye, ana akım medya başarılı oldu mu? Gördüğünüz üzere oldu. Peki bu arada biz bu simp ne demek? Ona bakalım. Simp dediğin kadın etrafında dolaşan, kadın merkezli olan, kadınlara iyilik yaparak, kadınların işini görerek, yani rasyonel mantığında bu kadın ordusu, feminen emperyal diyor ki iyi çocuk iyi çocuk ol, şöyle iyi ol, böyle yardımcı ol, böyle güzel ol, şöyle fedakar ol, aman sıranı bekle, aman sakin ol, aman şöyle ol, böyle ol, bu lafları dinlersem ben kadına ulaşırım deyip ve genellikle de aileden de iyi yetiştirilen, faydalı olan, kendini kadının faydasına adamış ve kadın ne derse haklıdır. Kadını mutlu etmek lazım. Kadın bizim baş tacımızdır. Kadınlar çiçektir. Kadınlar şöyledir diye. Kadın ne istiyorsa yapan ve kadından bir şey almadan ne cinsellik, ne saygı, ne hizmet, herhangi bir şey beklemeden veya almadan da kendini kadına, kadının ailesine, çevresine, ortamına, amaçlarına, kadının ideallerine kendini adayan erkeklere denir. İyi çocuk dediğimiz simpler faydalı mallardır. Güzel Türkçemiz, retoriğe bakın. Bakın, faydalı mallardır. Yani kadının faydalı bulduğu, fayda edindiği mallardır. Dolayısıyla kadınlar hatta toplumun geri kalanında iyi adamlara saygı duymazlar. Çünkü bunların değerleri iyi oldukları, faydalı olmaya çalıştıkları zümrenin edindiği faydaya göre artar ya da azalır. Aynen bir mal gibi değerleri vardır. Ama kişisel değerleri var mıdır? Hayır, yoktur. O yüzden eğer ki bir simpseniz, bir iyi çocuksanız, bir kadına yaklaşmak için böyle defalarca yemeğe gitmek, mesaj atmak, günaydınlar, iyi akşamlar, hayatıma senin gibi birisi girdiği için ne kadar şanslı olayımlar, senin için daha ne yapabilirimler, sen önemlisinler, sen kıymetsinlerle dolu erkekler çoğunlukla ve genellikle günün sonunda ama Berkecan biz arkadaşız, ama Ahmet biz dostuz, ben seni öyle görmüyorum da bitiyor. Neden? Çünkü kadın o adamı mal olarak görüyor. Faydalı bir mal, bir eş, bir eşleşme adayı, birlikte olunması gereken güçlü, maskülen, çekici ve tahrik edici bir erkek olarak görmüyor. Ve bu adamlar genellikle ya suçu fakirliklerine atarlar ya da kadınları suçlayarak, kadınları ne istediğini bilmemekle, ne yaptığını bilmemekle, kötü adamları, kötü çocukları sevmekle ve onları beğenmemekle, onlara haksızlık etmekle, suçlamakla bir ömür geçirirler. Bu adamların sonu genellikle 20'li yaşlarını çok eğlenceli geçirmiş, kucaktan kucağa dolaşmış bir kadının 30'lu yaşlarında seni seçtim Pikachu diyerek böyle bir adamı bulup kullanması, kaynaklarını tüketmesi, üremek ve eşleşmek için birlikte olup ondan sonra da boşamasıyla sonlanır ve genellikle de 40'larından sonra da kırmızı hap içeriği tüketmeye başlayıp aydınlanarak gerçeği bulmaya yol alırlar. Ya da daha kötüsü bir ömür boyu annelerinin dizinin dibinde kadınlara faydalı olmuşken annelerine faydalı olmaya çalışarak hayatlarını analarına adayan bir ana kuzusu olarak tamamlarlar. Etrafınıza bakın, birçok vardır. Ortak özelliği mesela 60'lı 70'li yaşlarına gelmesine rağmen böyle çiçek gibi tıraşlı, sürekli kolonyayla dolaşan, genellikle Türk sanat müziği falan dinleyen, iyi insan olarak herkesin yardımına koşan, genellikle apartmanda apartman yöneticiliği falan yapan, bilimum çanta taşıyan, torba taşıyan, şeyim hıyar diyene tuzunu alıp koşan abiler var ya, işte bunlar simp gelmiş simp giden, yani iyi çocuk olarak hayatlarını tüketen, hayatlarını yok eden abilerimizdir. Bunların genci kardeşlerimizdir. Genellikle bir iki hatalı denemeden sonra bir kısmı işin mantığını çözerek daha farklı davranmaya başlasalar da büyük bir çoğunluğu maalesef ömürlerini kadınlara ve feminen emperyale faydalı olmak üzere adayıp verimsiz ve başarısız bir hayatla ömürlerini tamamlarlar. İşte meşhur söz vardır ya, iyi çocuklar en son bitirir. Nice guys finish last. İşte bunun temelindeki mantığı anlattık. İyi çocuklar hayattaki değerlerini kişisel bir erkek olarak, bir insan olarak değer almazlar. Onlar insanlara ve kadınlara Faydalı olabildikleri kadar değer alırlar. Dolayısıyla değerleri bir mal kadardır ve malların günün sonunda değeri olmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim maskülen öküz kavramına. Maskülenliği çoğumuz yanlış anlıyoruz. Onu da bize yanlış pazarlıyorlar. Nasıl yanlış pazarlıyorlar? Bakın dizilere bakın. Etraftaki rol modellere bakın. Elinde tesbih çekip ayakkabının topuğuna basan, nargile kafelerde takılan, böyle acayip arabalarla spin atarak, drift yaparak böyle yüksek sesli müzik dinleyen, bir grup halinde takılıp kahvelerde, çay ocaklarında sürünen tiplemeleri bize maskülen olarak pazarlıyorlar. Bazı kırmızı hap içerik üreticileri dövüş sporları yapmayı maskülenlik olarak pazarlıyor. Evet, dövüş sporları sizin disiplininiz için, kişisel gelişiminiz için çok önemlidir ama bir dövüş sporunu yapıyor olmanız sizin öküz olmanızı gerektirmiyor. Yani bu ister Aikido, karate, Thai box gibi spor olabilir, Krav Maga olabilir. Bakın benim bu konuda tanıdığım üstad insanlar var. Bir tanesi beraber Çatısızlar programını yaptığımız Aydın Serdar Kuru. Aydın Serdar Kuru'nun üstad bir Aikido hocası olduğunu hanginiz bilir? Hiçbiriniz bilmezsiniz değil mi? Veya İlkay Sensei vardır. Adamın üzerinden efendilik akar, kalite akar. Keza Aydın Hoca'nın da. Boğaziçi Üniversitesi'nde Amerikan futbolu oynadığım dönemlerden beri arkadaşım, dostum olan Oktay vardır. Adam Krav Maga konusunda Türkiye'nin yetiştirdiği en üstad hocalardan birisidir. Ve bildiğin çok da iri yarı, çok da yapılı bir kardeşimizdir. <laughs> Fakat adamın mesleği ne biliyor musunuz? Adam üst düzeyde bir psikolog aynı zamanda. Ve bu arada bu adamın üzerinden beyefendilik yakar, efendilik yakar. Yani oturup da kimseye sokakta bir hödödö yaptığını, el kol hareketi yaptığını göremezsiniz. Veya böyle adamların oturup mahallede duvarın üstüne tüneyip gelene geçene şşt lan senin saçın niye uzun, demek ipne misin diye küfrettiğini görmezsiniz. Veya yolda geçerken gördüğü kadına böyle yiyecekmiş gibi ağzının suyu akarak sefil bir şekilde yavrum dediklerini görmezsiniz arkadaşlar. Niye? Bu adamlar maskülen adamlar ama ve lakin aynı zamanda efendi adamlar. Şimdi etrafta bazı içerik üreticilerine bakıyorum. Yani bağıra çağıra etrafında 8-10 tane delikanlıyı alıp da alkışlar içinde bir takım bir şeyler yapıp abuk subuk ileri geri ne olduğunu bilmeden konuştuklarını görünce yapmayın diyorum. Çoluk çocuğa yanlış örnek oluyorsunuz diyorum. Veya vücut geliştirme. Bakın bir zamanlar ben de çok uzun süre profesyonel seviyede ilgilendiğim bir spor. O vücut geliştirmeyi yaptınız diye sokakta atletle dolaşmak mecburiyetinde değilsiniz arkadaşım. Tamam, güzel bir vücudunuz var. Hoş çalışmışsınız. Kolay değil. Seneler alan ve çok disiplinli bir çalışmayı gerektiriyor. Ama bunu oturup bir kadının memelerini sergilediği gibi siz de memelerinizi sergilemeniz sizi çekici değil, itici yapmakta. Sizi efendi değil, öküz yapmakta. Bu konuda tanıdığım en üstad eski Türkiye derecelerinden de birisinin sahibi benim de hocam Kubilay Hoca. Baktığınız zaman adamın hepimizi hayran bırakacak, dedim ya, dereceye girecek bir vücudu varken adamı spor salonunda bile atletli görmüyorduk biz. Spor salonunda bile efendi giyiniyordu, teşhir ediyordu. Veya geçtiğimiz aylarda tanıştığım gençten bir kardeşimiz var. Benim oğlumun sınıf arkadaşı. Çocuk hakikaten harika bir vücut yapmış ve gerçekten disiplinli, başarılı bir çocuk. Ve çocuk bunu teşhir etmek için uğraşmıyor. Bilakis gayet mütevazi ve bol kıyafetler içinde dolaşıyor. Bakın, benzetmeyi şöyle yapabilirsiniz. Zengin vardır, sessiz sakin yaşar ve elit bir hayatı vardır, rafine bir hayatı vardır, rafine zevkleri vardır. O parayı rafine bir şekilde harcar. Fakat zengin vardır, görgüsüz hıyarın önde gidenidir. Yani etrafta böyle para saçarak dolaşır. Son derece görgüsüz keko kro kıyafetler giyer. Pahalı olduğunu belirtmek için designer kıyafetlerin reklamını yapan abidik gubidik tasarımlı tişörtlerle, kotlarla veya takım elbiselerle dolaşır. Zamanında bir satış temsilcisi bana Balenciaga takım elbise satmaya çalışırken <laughs> Balenciaga takım elbisenin sırtında kocaman Balenciaga yazıyordu. Ama kocaman böyle boydan boya. Dedim, takım elbisenin sırtında böyle bir marka mı olur? Hangi gerizekalı tasarladı bunu dedim. Onun yerine gidip Etro'nun veya Zegna'nın üzerinde sadece küçücük bir, içinde hatta üzerinde bile değil, Zegna yazar. Yeterlidir, sadece giyen bilir ve bilen bilir. İşte görgüsüz olduğunuz zaman sırtınızda kocaman Balenciaga yazısıyla dolaşırsınız. Fakat kazandığınız parayı harcamayı bilirseniz, başkasının reklamını yapmak yerine gerçekten şık giyersiniz. Ne marka olduğu veya ona ne para verdiğiniz hiç kimseyi ilgilendirmez, değil mi arkadaşlar? Veya kadınlarla başarılı çok arkadaşımız, çok kardeşimiz var. Birçoğunu ben şahsen de tanıyorum. Kimisi bire bin katarak yediği her naneyi etrafta anlatır. Kimisi sana ne yengen olur der, konuşmadan geçer. İşte katarak anlatanlar var ya arkadaşlar. Onlar bizim saygı duymadığımız bu maskülenlik işini yanlış anlamış ki aslında ben size bir sır vereyim. Çoğu yalandır da. Yani nasıl kadınlar rakamları ve hikayeleri azaltır, küçültür ve saklamaya çalışırsa erkekler de abartır, olmayanları anlatır. Size bir maskülen öküz örneklemesi daha. Bu tür kırmızı hap benzeri içerik üreticisi arkadaşlar, tabi herhangi bir lisans düzenleme, mecburiyet, eğitim olmadığı için oturup Kafasına göre herkes bir takım içerikler üretiyor. O yüzden maskülen bir öküz olduğunuz zaman da arkadaşlar başta kadınlar olmak üzere hayatın her tarafında kaybedeceksiniz. Benden size teyitli bilgi. Sadece ve sadece kadınlarda değil, yani başarılı olma konusunda da kaybedeceksiniz. İş konusunda da kaybedeceksiniz. Statü konusunda da kaybedeceksiniz. Popülerlik konusunda da kaybedeceksiniz. Neden? Çünkü siz öküz olduğunuz zaman size saygı duymazlar. Peki hoca bunları anlattın da bunları nasıl yapacağız? Yani iyi çocuk olmadan efendi adam nasıl olacağız? Veya maskülen olacağız ama öküz nasıl olmayacağız? Kısaca hemen anlatayım. İyi olmak güçsüz olmakla eşdeğerdir. Yani iyi adamlar faydalı adamlardır diye anlattık ya. Yani faydalı mallardır. Faydalı mal olmayacaksınız arkadaşlar. Yani kadından bir şey alabilmek için, kadınla yatağa girebilmek, kadınla birlikte olabilmek için oturup ona faydalı olmaya çalışmayacaksınız. Faydalı olmaya çalışmamak, faydalı olmaya çaba göstermemek ne demek? Arkadaşlar yapmak istediğiniz şeyi yapmak istediğiniz için yapacaksınız. Yapmak zorunda hissettiğiniz için veya bir şey karşılığında değil. Yani iyi insanlar bu hayattaki güçsüz insanlardır. Çünkü iyi insanlar iyilik adı altında normalde yapmayacağı şeyleri yapan insanlardır. İyi erkekler böyle erkeklerdir. Yani aslında bir insana maddi yardım yapası yoktur ama ona zekat ver dedikleri için maddi yardım yapıyordur. İyi olmak için yapıyordur. Karşıdan karşıya geçen bir yaşlıya yardım edesi yoktur fakat etrafındakiler takdir etsin diye yapıyordur. Veya kadının eşyasını taşıması gerekmiyordur. İşini yapması gerekmiyordur. Çünkü beraber olduğu kadın değildir. Ama ondan bir şeyler alabilmek, onunla konuşabilmek için, onunla birlikte olabilmek için iyilik yapıyordur ve karşılığında bir şey bekliyordur. Bakın iyi olacaksanız karşılığında bir şey yapmadığınız zaman yaptığınız iyilikler gerçek iyiliklerdir. Eğer ki çoluğunuza çocuğunuza bile iyilik yaparken karşılığında sen de şöyle yapacaksın, sen de böyle yapacaksın, ileride sen bana bakacaksın, şunu şöyle yapacaksın diye kurallar koyarak, talimatlar vererek iyilik yapıyorsanız çocuğunuza o iyiliği yapmayın. Çünkü o iyilik değildir. Bir kadın arkadaşınıza taşınırken yardım edebilirsiniz, problem değil. Ama taşınırken yardım ettiğinizde karşılığında bir şey bekleyerek, duygusal ya da cinsel birliktelik hedefleyerek ve sadece etrafında olmak için bir iyilik yapıyorsanız ya o zaman siz iyi çocuksunuz, siz güçsüz adamsınız. Çünkü ulaşamıyorsunuz. Ulaşamadığınız için iyi olarak, kadının istediğini yaparak, kibar davranarak, içinizden gelmediği şekilde davranarak bir iyilik timsali olmaya çalışıyorsunuz ve kadından bir şey bekliyorsunuz.
Haliyle bu cins geri zekalı değil, ben size söyleyeyim. Sizi anlıyorlar ve sizi iyi çocuk olarak sınıflandırıyorlar ve uzak duruyorlar. Biz maskülen olmak bizim tasarımımızda, yaratılışımızda, doğamızda var. Yani testosteron dediğiniz hormon bizi agresif, güçlü, cesur, girişken, hedeflerine odaklı, amaçlarına odaklı kılıyor. Fakat bunları yaparken siz maskülen olmadığınız halde bir şeyleri taklit ederek ve taklit ettiğinizi göstererek, etrafa şov yaparak ancak maskülen bir öküz olursunuz. Efendi bir adam olmazsınız. Maskülen bir adam olmazsınız. Efendilikse saygıyla alakalı bir şeydir. Yani bu az önce maskülen özellikleri, maskülen kişilik özelliklerini, maskülen karaktere sahip olup bununla birlikte saygı doğuran insanlar ancak efendi adamlardır. İşte o adamlar iş hayatında, aşk hayatında, aile hayatında, sosyal çevresinde her yerde kazanan adamlardır. Gelin bakalım işte bu efendi adam olma dinamiklerine böyle neyi nasıl yapacağımızı kısaca 3-5 madde altında özetledim. Bunları işleyelim. 1. Öncelikle ağırbaşlı olacaksınız. Duygusal kontrolünüz olacak. Sakin olacaksınız. Sizin gördüğünüz rol modellerde böyle bağırıp çağırarak konuşan, el kol hareketleri yapan, saldırgan adamlar maskülen adamlar değildir. Gerçekten maskülen güç sizi ağırbaşlı ve soğukkanlı olmaya iter. 2. Kendinize odaklanacaksınız. Yani kendinize odaklanmak ne demek? Biraz ben merkezde olacaksınız. Kendi hedeflerinize, kendi hayallerinize, kendi vücudunuza, kendi eğitiminize, kendi amaçlarınıza odaklı yaşamayı öğreneceksiniz. Eğer kendinize değil de topluma, ailenize, ananıza, babanıza, kadınlara, arkadaşlarınıza odaklı olduğunuz zaman siz iyi çocuksunuz. Yani faydalı malsınız. 3. Disiplinli olacaksınız. Ama disiplin her alanda olacak. Arkadaş, maskülenliğinizin temelinde zaten disiplinli var. Ama disiplini ne diye anlıyor arkadaşlar? Oturup kahveye gitme disiplini olarak anlıyorlar. Bakın memleketimizin dört bir tarafına bakın. Şırnak'ın dağ köylerinden İstanbul'un gözde semtlerine kadar her tarafta hayatını çürüten, kahvelerde çürüten bir erkek nesli var. Bundan bahsetmiyorum. Pazartesiyi bekleyerek ya da yeni yılı bekleyerek kararlar alarak girmeyeceksiniz. O gün yapacaksınız. Hemen yapacaksınız. Hayır demeyi bileceksiniz. Yani sizi baştan çıkarmaya çalışan oyundu, kumardı, alkoldü, baştan çıkartıcı her türlü unsura hayır deyip yapmanız gerekeni Yapmanız gerektiği şekilde yapacaksınız. 4. Avcı olacaksınız. Avcı olmak ne demek? Arkadaşım, biyolojine bakacaksın, evrimine bakacaksın. Bak sen erkeksin, erkek olarak avcı toplayıcı toplumun avcısısın ve avcı toplayıcı toplum bizim 300 bin yılımızın 270 bin yılı, neredeyse 275 bin yılı avcı toplayıcı olarak gelmiş. Yani sen avlanmayı bileceksin. Avlanmak ne demektir? Fırsatları kullanmayı bileceksin. Yani yeri geldiğinde hayatını devam ettirebilmek ya da amaçlarına ulaşabilmek için acımasız olacaksın. Hiçbir avcının "Aa, ben şurada geyiği avlıyorken yazık ya, bunun da canı acır, üzülürüm" dediğini biliyor musun? Duydun mu? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir empati kurmayacaksın. Yeri geldiğinde biraz üç kağıt açmayı bileceksin. Yeri geldiğinde çok çalışmayı bileceksin. Yeri geldiğinde hedeflerine ulaşabilmek için biraz makyavelist olacaksın. 5. Merhametli olacaksın. Bakın avcı olacaksınız diyorum ama merhametsiz, paylaşmayı bilmeyen, ahlaksız olacaksınız demiyorum. Paylaşmayı bileceksin. İhtiyacından fazlasını almamayı, gereksiz agresiflik yapmamayı da bileceksin. İşte o testosteronun bize getirdiği karanlık kişilik özellikleri var ya, bununla Serdar Kuru kardeşimle bununla alakalı bir program yaptık. Neydi? Makyavelizm, psikopati, narsizm. İşte bu üç özelliği merhamet dengeler. Etrafına zarar vermeden, dünyaya zarar vermeden, topluma zarar vermeden avlanmayı öğreneceksin. Balık avlamayı çok severim. Hobilerimden birisidir. Şöyle bir prensibim var. Yemeyeceğim balığı öldürmem ve öldürdüğüm balığı da yerim. Yani orada tekneyle çıkıp avlandığım zaman tuttuğum balıkların hepsi yenmek üzeredir. Hiçbirisi çöpe gitmez. Küçükmüş, geri salarım. Yenmez bir balıkmış, yine geri salarım. Tuttuğumu mutlaka ya yerim ya yediririm dağıtarak. İşte böyle bir dengeniz olacak. Yine kendimden örnek vereyim. Şimdi bir avukat olarak ben savunma mesleğini yapıyorum. Bugüne kadar reddettiğim birçok dava oldu. Reddetme sebebim neydi? Yapamayacağımdan değil. O bana savunmak için gelen insanlar, savunulmasını istediği konular veya insanlar midem almadığı için reddetmek boynumun borcu oldu. Neden? Savunulacak bir tarafları yoktu. İyi ahlaklı değildi, doğru değildi ve orada bir denge, içimdeki merhamet etrafımdaki, karşımdaki insanlara gereksiz bir zarar vereceğimi düşündüğüm için beni alet edemezsin Deyip reddettiğim çok dosya oldu. 6. Cesur olacaksın. Yani cesaret bizim özümüzde var. Ama cesaret senin aptal olmanı da gerektirmiyor. Kafanı da kullanacaksın. Ve 7, en önem verdiğim madde, bağımsız olacaksın. İşte bakın, sadece bağımsız insanlar efendi, maskülen adamlardır. Yani saygıdeğerdir. Neden? Bağımsız insanlar muhtaç olmadığı için bağımsızdır. Muhtaç olduğunu düşündüğü, eksikliğini çektiği şeylerde bile muhtaç davranmayan ve kendi rahatından, kendi konforundan feda edebilen insanlar bağımsız insanlardır. İşte muhtaçlık dinamiğini daha önceki programlarımdan birisinde muhtaç olmama konusunda işlediğim programlardan birisinde sordular. Hocam biz kadına ulaşamıyoruz, o yüzden açlıktan muhtaç oluyoruz. Kadına ulaşsak zaten muhtaç olmayacağız. Kadına nasıl ulaşacağız gibisinden bir soru sordular. Bakın, kadına ulaşamadığınız zaman bile yalnızlığı göze alarak 5 para etmez, aslında uğrunda 5 dakika harcamaya değmeyecek kadınların önüne kırmızı halı sermemektir muhtaç olmak. Ne kadar aç olursanız olun. Muhtaç olmamak da bağımsızlığı getirir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken biz Atatürk zamanında etrafa maddi olarak muhtaç değil miyiz zannediyordunuz? Çok mu zengindik? Çok mu gelişmiştik? Çok mu muktedirdik? Hayır, değildik. Ama o sefaleti göze alarak o kongreler zamanında manda talep edenlerin talepleri reddedildi ve o fakirlik içinde bile bir bağımsızlık mücadelesine girildi. Ve her zaman ister kadın olsun ister para olsun, arkadaşım şu felsefeniz olacak. Simit satarım onurlu yaşarım diyeceksiniz. Buradaki onur bağımsızlığı, özgürlüğü simgeler. Bu durumlarda hem maskülen olursunuz, hem iyi muhtaç çocuk olmaktan çıkarsınız. Efendi bir adam olarak saygıdeğer bir insan haline gelirsiniz ve saygıdeğer adamlar, ben size söyleyeyim, her şeyi alır ve her şeyi kazanır. Girip de kazanamayacağınız mücadele kalmaz. Hepinize Kızıl Sırlar'dan selamlar, sevgiler, saygı dolu, keyifli, güzel, nezih günler dilerim.